Yani ehli din kendisi A grubundan, B grubundan, C e, cemaatinden olduğu halde onlar istediğinde yardım ettiği, e, işte himmet e, verdi, çocuğunu oralara yolladı vesaire derken e, böyle büyüdü. Ama hani bir kere şu görülemedi orada. E, yani bir dışa dönük yüz var, bir içe dönük yüz var. Bir dışa dönük bir dil var, iki içe dönük bir dil var. Biz onları e, Müslümanlar, müminler ancak kardeştirler e, nazarıyla kardeşimiz olarak görürken onlar e, bize özne olarak değer vermiyorlardı. Biz sağılacak ineklerdik. Himmet için sağılacak inekler. Çocukları, besleyip büyüttükleri çocukları e, alınıp formatlanacak inekler. Yani ilahir. Anlatın, biz bunu göremedik bir kere. O çift dil, çift eylemsellik, e, işte çift yüz, bunları e, göremedik ve bu şey içerisinde büyüdüler.